Şu an acayip değişik bir pişmanlık yaşıyorum ben yani.
Ne?
Garip bir pişmanlık yaşıyorum.
Niye?
Murat çağırıyor
Bilmiyorum,
Niye o?
Murat.
Zümrüt diyor ya.
kendimi böyle bir suçlu hissediyorum.
Ne konuda?
Bunların baskısı
Yok ya Semih diyor.
Zümrüt dedi, Zümrüt.
olacağını biliyorum.
Ee,
Vallahi Semih dedi ya, Murat çağırıyor seni.
Kimi?
Seni.
Yok yok.
Yok, Zümrüt dedi ya.
Ne o?
Yani bilmiyorum, böyle bir ispiyoncu damgası, bir garip hissediyorum.
Ne ispiyoncusu bu?
İspiyoncu dedi ya bana.
Kim dedi ya?
Kim dedi onu?
Garip hissediyorum kendimi.
Kim dedi sana onu?
Hayır, İnci dedi ya orada.
Ne dedi?
Serkan da
Oho, sana da kim bilir neler denecek ya.
Sen bunlara takılacaksan daha neler denecek? Hiçbir şeye takılma hani, o kadar şey diyor. Hiçbir şeye takılma. Bunların demesiyle olmuyor bu. Anlatabiliyor muyum?
Neyin ispiyoncusu ya?
Semih sen dön dediğin yerden dönelim. İlla onların yanına gitmek zorunda değiliz yani.
Bak bak. Burada senin üzüldüğünü görürse arkadaşların, ailen de üzülür. Ama üzülmezsen hiçbir üzülmez.
Doğru.
Bu da bir yaklaşım yani.
Yani sen boş ver, biz senin arkandayız.
Tabii canım, biz senin arkandayız yani.
Hakikaten dayanamıyorsun.
Biz bir şey diyorsak sana senin iyiliğin için diyoruzdur yani. Merak etme o konuda.